Herkese yeniden merhaba. Maalesef bu video ikinciye çekiyorum. Yani ilk video 55 dakikaydı. <laughs> Peki neden şey yapmadım? Maalesef maalesef. Bana nazar değdi arkadaşlar. Hep ben mi size okuyacağım? Biraz da siz beni okuyun. 7 Ayetel Kürsü 7 Felak nasıl okuyun üstüme. Benim mikrofonumun ayarları bozuldu. <laughs> Bunun başka bir açıklaması yok. Bakın ağız sesleri çok geliyor ve ben bunu istemiyorum. Normalde ayar buradayken, yani düzken az olması lazım. Ama şu an çok. Ama şöyle yapınca böyle daha da çok, değil mi? Kızdım mı? Ama o zaman ortam hoparlör sesi geliyor. Yani bunu nasıl çözemiyorum bilmiyorum. Eskiden böyle değildi. Ben hep şu tarafta, yani bu tarafta kullanırdım. Şimdi orayı kullandığımda bambaşka şeyler oluyor. Canım çok sıkkın. Kesin bu da çok aşırtılı aşırtılı. Bakın uzağa gidiyorum yani artık şapırdamasın diye. Bu arada benim kendi konuşma sesimde de var. Şapırtılar şapırtılar ama neyse, zaten bu yüzden ASMR'a yatkın bir ses tonum var ama yani bu kadar da değil. Bu videoda çöpe giderse canım çok sıkılacak. Neyse arkadaşlar, ben uzaktan konuşacağım. Çok ağız sesi olursa üzgünüm. Yani bu türü seven de var. Çok fazla biliyorum ama ben hiç sevmiyorum. Neyse. Bir önceki videoda kart seç videosuydu. 6 grup yapmıştım. Yani şimdi o 6 mesaj nereye gidecek? Havaya mı uçacak? Instagram'da paylaşacağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Beni oradan takip edip story'den bakabilirsiniz ama o belki Instagram halkına aitti, bilmiyorum. Şimdi biz normal kart seçimimizi yapalım. Bugün şaman kehanet destesi var yanımda. 3 kart seçeceğiz yine. Evet, o zaman karıştırmaya başlıyorum. 3 tane de taşım var. Birazdan mı göstereyim yoksa? Üstüne koyduktan sonra fotoğraf koyacağım zaten ekrana. İnsanın hoparlör ayarı bozulur mu ya? Kim oynadı ki bununla? Olacak iş değil. Siz ne yapıyorsunuz? <laughs> Benim dertler bu şekilde. Öyle demeyin, çok önemli bir şey bu. Neyse neyse. Bakalım bugün duymanız gereken mesaj neymiş?
Bir ay oldu, hatta biraz geçti de. Bana biraz tekrara mı düşüyorum acaba gibi geliyor videolar konusunda ama arkadaşlar inanın hiçbir şeye yetişemiyorum ben. Yani niye böyle oldu bilmiyorum ama yetişemiyorum. Yapmak istediğim çok şey var ama olmuyor. Daha babaanne roleplay bile çekemedim bakın. Ay, vallahi kendime sinir oluyorum bazen. Katılı açmak istiyorum ama bir türlü oraya da yapmam gereken şeyleri yapamıyorum. Harika bir proje fikrim var. Her şey üstüme geliyor arkadaşlar. Instagram'a da içerik üretmek istiyorum ama oraya da vakit kalmıyor. Neyse. Allah başka dert vermesin bu arada, bunlar harika dertler. Bence müthiş yani. Çok şükür diyelim. Şükretmeyi unutmuyoruz, tamam mı? Sabaha kadar karıştıracağım galiba. Tamam. O zaman bir şey daha diyecektim ya, bir dakika. Hep unutuyorum ya. B12 lazım bana. B12, B12. Neyse, gelirse söylerim bir ara. Evet, o zaman başlıyorum. Allah. Birinci grubu seçen arkadaşlarımın duyması gereken mesaj nedir? Birinci grubu seçen arkadaşlarımın şu anda duyması gereken mesaj nedir? Yani gözümü kapayınca daha etkili oluyor mu bilmiyorum ama istemsizce kapıyorum. Evet, kartınız bu. İyi, bir dakika, bir dakika. Bunların ters veya düz çıkmasının bir önemi var. Evet, birinci grubumuzu seçen arkadaşlarımızın kartı bu şekilde. İçlerini şimdi göstermiyorum çünkü o zaman rengine göre seçersiniz, ismine göre seçersiniz. O pek mantıklı değil. Hislerinize göre seçmeniz lazım. Ya da üstüne koyduğum taşa göre hangisine çekildiğinize karar vermeniz gerekiyor. Şimdi ikinciyi seçiyorum. Evet, ikinci grubumuzu seçen arkadaşlarımın duyması gereken mesaj nedir? Gel bakalım. Evet, bir an başka geldi sandım. Okey, düşme. Evet, ikinci grubumuzu seçen arkadaşlarımızın da kartı bu şekilde. Bunu da koyuyorum. Ve son kartımızı seçiyoruz. Evet, bir ufak karıştırıyorum yine.
Üçüncü grubu seçen arkadaşlarımın şu anda duyması gereken mesaj nedir? Üçüncü grubu seçen arkadaşlarımın şu anda duyması gereken mesaj nedir? Şuradan Allah. Evet ve son olarak üçüncü grubumuzu seçen arkadaşlarımızın kartı bu. Şimdi taşları koyacağım ve görüntüyü burada göreceksiniz. Kendi grubunuzu en çok çekildiğiniz kartı veya taşı seçebilirsiniz. Evet, birinci grubumuzla başlıyoruz. Taşınız bu şekilde. Bütün taşları ben kumsaldan topladım bu arada. Yani doğal taş değiller. Böyle aventurin, aquamarin gibi değiller ama doğal taşlar da at the same time, yani doğadan aldım. <laughs> Neyse, uzatmadan. Evet, kartınız yolculuk. 29 numaralı kart. Şöyle göstereyim. Evet, şimdi anlamını okuyacağım. Düz geldiği için sadece öz ve daveti okumam gerekiyor. Okuyorum, hazır mıyız? Lütfen şapırdama. Öz, yolculuk bildiğiniz hayatın sınırlarının dışına çıkmanız için bir davettir. Yolculuk tatile gitmek için yola çıkmak için değildir. Bir münsevinin yaptığı gibi bilinmeyene varmak amacıyla hac yolculuğuna çıkmak için yapılan bir davettir. Keşfedeceğiniz bölgeye dair ne bir harita, ne işaretli güzergah, ne de bir yol levhası vardır. Davet. Harika bir yolculuğa çıkmanın zamanı geldi. Uzak sahiller çağırırken limanda oyalanmayın. Rotayı keşfederken kendi seyir çizelgenizi korkmadan çizin. Doğru zaman geldiğinde şimdi olduğu gibi nereye gittiğinizden emin olmasanız bile doğru yöne yönlendirileceksiniz. En önemlisi kalkış noktasıdır. Eğer gemiyi kaçırırsanız büyük bir fırsatı kaçırırsınız ve çok uzun bir süre başka bir gemi gelmeyebilir. Evet, biraz son cümleler can sıktı değil mi? Aslında öz kısmında şundan bahsediyor. Kartın ismi yolculuk, evet, ama bu illa gerçek bir yolculuğa çıkmak, bir tatile gitmek gibi değil de kendi içinde bir yolculuğa çıkmak, bir keşif yolculuğuna çıkmak gibi bence. Bir münsevinin yaptığı gibi bilinmeyene bir yolculuk. Belki Simyacı kitabını biliyorsunuzdur. Orada bir yolculuk hikayesi var. Neyse.
Sonunu söylemeyeyim ama bu tarz bir yolculuktan bahsediyor aslında. Burada yoldayken keşfedeceğiniz şeyler aslında kendinizle ilgili, belki hayatla ilgili keşfedeceğiniz şeyler. Bence böyle bir gönderme var. Ama davet kısmında da şunu söylüyor. Uzak sahiller çağırırken limanda oyalanmayın. Yani bu yolculuk içsel bir yolculuk olabileceği gibi aynı zamanda gerçekten fiziki bir yolculuk da olabilir. Mesela artık kapınıza sığmadığınızı, yaşadığınız evde artık büyüyemediğinizi hissediyor olabilirsiniz. Belki bir taşınma fikriniz var, belki uzaklara gitme ve kafanızı biraz toparlama fikriniz var. Belki sizi çağıran bir yer var, bir şehir var. Yani uzun vadeli olmasa da orayı görmeniz gerektiğini hissediyor olabilirsiniz. Diyor ki oyalanmayın, go. <laughs> Evet, bence burada kendi hikayenize göre almalısınız bunu. Buradaki yolculuk teması sizin için fiziki bir tema mı yoksa ruhsal bir tema mı? İçsel bir yolculuğa mı çıkmanız gerekiyor yoksa gerçekten kalbinizde sizi çağıran bir yer mi var? Oraya mı gitmeniz gerekiyor, siz karar vereceksiniz. Ben hayatlarınızı bilemediğim için siz kendinize göre alın. Ama ne demek istediğimi anladığınızı düşünüyorum. Birinci kartın mesajı böyleydi. Şimdi ikinci karta geçelim. Evet, ikinci kartımızın mesajı değil, taşı bu şekilde. Bence çok güzel bir taş, yine kahverengi, biraz da büyük bir taş. Şimdi bakalım mesajınız neymiş. Ters geldi kartınız, şöyle göstereyim. Düzünü çevirirsek ruh kazanmak diyor, 49 numaralı kart. Hemen okuyalım bakalım. Ters geldiği için bu sefer daveti değil, şifayı okuyacağım, tamam mı? Başlıyorum. Öz, ruh kazanmak, enerjiniz, coşkunuz ve masumiyetiniz gibi kaybettiğiniz parçalarınızı geri kazanmanıza yardımcı olan bir uygulamadır. Öncelikle acılarımızdan kurtulmak ve çocukluk yaralarımızı iyileştirmek için ruh kazanmak kartını kullanacağız. Daha sonra gerçek doğamızı yeniden bulmak için yolculuk yapmayı öğreniriz. Yine yolculuk teması birinci kartı seçenler hala gitmediyse, o hala nehirlerle, ağaçlarla ve Tanrı ile konuşmaya devam eden ve cennet bahçesini hiç terk etmemiş olan benliğimize doğru bir yolculuk. Cennete döndüğümüzde tekrar bütünleşmiş olacağız. Şifa, gerçek anlamda inandığınız şeyden ne zaman ödün Verdiniz? Birisi tarafından sevildiğinizde mi veya kabul gördüğünüz zaman mı? Hayatınızı yeniden gözden geçirin ve ödün verdiğiniz zamanı ya da zamanları düşünün. Kendi bütünlüğünüzden ve dürüstlüğünüzden bir daha asla ödün vermeyeceğinize dair yemin edin. Ünlem var. Aşk adına yaptığınız bu anlaşmanın yanlış olduğunu biliyorsunuz. Bunu hemen düzeltmelisiniz. Ne oluyor? Ne oluyor? Arkadaşlar, aşk konusunda yanlış kararlar vermiş birileri mi var aramızda? Birileri eksine mi döndü? Ne yaptınız? <laughs> Hemen düzeltin diyor. Neyse, şimdi abartmayı bırakıyorum. Önce öz kısmıyla başlayalım. Coşkunuzu, masumiyetinizi ya da içinizde bir şeylerin kaybolduğunu hissediyor olabilirsiniz. Öncelikle acılarınızdan kurtulmak ve çocukluk yaralarınızı iyileştirmek önemli olabilir. Daha sonra da kendi doğanızı keşfetmek için bir yolculuğa çıkın diyor. Bu aslında birinci kartta da geldi yolculuk teması, o yüzden şey yaptım. Belki orayı da bir dinleyebilirsiniz. Şöyle bir hikaye canlandı kafamda şifa kısmını da okuduktan sonra. Belki de çocukluk travmalarınızdan getirdiğiniz yanlış düşünce kalıpları yüzünden, öğrendiğiniz yanlış bir bağlanma stili yüzünden şu anda yanlış ilişkiler kuruyor ya da yanlış insanlarla bağlantıda oluyor olabilirsiniz. Başkaları tarafından sevilmek ve onay görmek için kendi inandığınız şeylerden vazgeçiyor olabilirsiniz. Kendinizden çok ödün veriyormuşsunuz gibi gözüküyor. Eğer çok kendinizden ödün veriyorsanız, hak etmeyen insanlar için çok fazla zaman harcıyorsanız, sonuçta hayatınız çok değerli, zamanınız çok değerli ve onu hak etmeyen insanlar için harcamak istemezsiniz. O yüzden bence bir ilişkilerinizi gözden geçirmek önemli olabilir. Lütfen yeterli değeri görmediğiniz insanlarla zaman harcamayın. Hepimiz çok değerliyiz, hepimiz biriciyiz, her zaman söylüyorum. Eğer birileri sizin değerinizi anlamıyorsa, kendinizden çok fazla ödün vermeniz gerekiyorsa, bu zamanla sizin kendinize olan saygınızı da bitirecek ve bunu istemezsiniz bence. Çünkü sonra bunları geri kazanmak zor oluyor ve bunun sanırım temeli de yine çocukluktan geliyor. Zaten genelde böyledir. Mesela eğer babanızdan sevgi görmediyseniz o sevgiyi ileride başka erkeklerden almaya çalışabiliyorsunuz. Ve genelde de yanlış bir şey söylemek istemiyorum ama yine sevilmeyeceğiniz ilişkilere çekilebiliyorsunuz. Çünkü neden? Mesela 7 yaşındaki siz babanızdan sevgi görmediğiniz için Bunun doğru bir şey olduğunu kodluyorsunuz kendi içinizde. Doğru değil tabii ki ama işte çocuk aklı bir şey yapmadığı için, böyle bir ayrım yapmadığı için erkek bir erkek figürden, yani eril figürden sevgi almamayı doğru bir şeymiş gibi kabul ediyor. O yüzden ilerleyen yaşlarda da küçük yaşta kabul ettiğiniz bu gerçeği kendinize doğrulamak istercesine hep mesela sevilmediğiniz erkeklere yöneliyorsunuz. Hep daha çok seven tarafın siz olduğu ilişkilerde bulunuyor olabilirsiniz. Bu yüzden bu travmaları çözmek, küçüklükten kabul ettiğimiz o yanlış düşünce kalıplarını çözmek gerekiyor. Bu kolay bir şey değil. Bunu fark etmek de kolay bir şey değil. Çünkü çocukluğunu hatırlamak yani her zaman, en azından benim için kolay bir şey değil. Çok hatırlamıyorum. Ama her şey de orada gizli bence ve bu biraz can sıkıcı. <laughs> Sizin için de öyleyse eğer bir ilişkilerinizi gözden geçirin, tamam mı? Şu zamana kadar mesela ilişki kurduğunuz erkekleri ya da erkek olmak zorunda değil, arkadaşlıkları da düşünebilirsiniz. Böyle kendini tekrar eden bir döngü var mı? Hep aynı şeyi yaşadığınız senaryolar içinde buluyor musunuz kendinizi? Bunu bir düşünün ve çocukluktan böyle bir şey öğrenmiş olabilir misiniz? Bir bakın. Ve yanlış ilişkilerden de hemencecik ayrılın diyor. Bakın ben demiyorum. Diyor ki bunu hemen düzeltmelisiniz diyor. Aşk adına yaptığınız bu anlaşmanın yanlış olduğunu biliyorsunuz. Kendinizden ödün vermeyin. Soracağım. <laughs> Şaka şaka, tamam. Evet, sizi anlayabiliyorum. Bazen sevilmek için çok fazla şey yapabiliyoruz. Başkalarından sevgi görmek için kendi yapmayacağımız ya da yapmak istemediğimiz şeyleri yaparken bulabiliyoruz kendimizi. Ama sevilmek için inanın ekstra bir şey yapmanız gerekmiyor. Sizi her halinizle olduğunuz gibi seven o doğru insanı bulmanız gerek sadece. Ve evet, öyle birileri olduğuna inanıyorum. Ve büyük ihtimal siz kendi değerinizi anladığınızda ve sevilmek için ekstra bir şey yapmanız gerekmediğini fark ettiğinizde büyük ihtimal doğru insanlarla da karşılaşırsınız diye düşünüyorum. Benim düşüncelerim bunlardı. Umarım yanlış bir şey söylememişimdir. Şimdi üçüncü gruba devam ediyorum. Evet, üçüncü grubumuzun taşı böyleydi. Netliyor mu? Şöyle bir taş. Galiba netlemiyor. Neyse işte böyle. Evet, ters geldi. Şöyle ters. Kart da çok güzel değil mi? Düzü de bu şekilde Spiralmiş adı. Ve 50. Ha, spiral. Beni Instagram'da takip ediyorsanız spirallerle ilgili bir şeyler paylaşmıştım geçtiğimiz haftalarda. Ters geldi, şimdi ona göre okuyacağım. 50. Çok şapır diyorsa kusura bakmayın arkadaşlar, vallahi bakın. Biri gelip benim hoparlör ayarlarımı düzeltsin ya. Evet, 50 okuyorum. Öz. Gökyüzündeki galaksilerden sahildeki küçücük kabuklara kadar spiral her yerde yaygın olarak rastlanır. Kıvrılmış yılan şekli antik çağlardan beri büyüme ve dönüşüm göstergesi olarak kullanılmıştır. Spiral kişinin bilinci ve bilinçaltı derinliklerinden cennete kadar uzanan bir rehberdir. Ruhun derinliklerine terk edilen yaklaşımlar eriyene ve yeni bir gerçekliğin doğumuyla bu enerjiler serbest kalana dek bu yolculuğa teslim olmak çok önemlidir. Arkadaşlar normalde ters geldiği için sadece şifa kısmını okumam gerekiyor. Çünkü şifa ve davet birbiriyle iki zıt şeyler anlatıyor. Ama burada bu zıtlık yok. Daha çok birbirinin devamı gibi. O yüzden daveti de okuyacağım, tamam mı? Davet. Kendinizi yenilemek için eski derinizi bırakmalısınız. Zaten bunu yaptınız. O zaman eskiyi kazmaktan vazgeçin ve yeni oluşmaya başlayan yumuşak derinizi memnuniyetle karşılayın. Sürekli hatalarınızın üzerinde durma alışkanlığından vazgeçip doğanın kendi işini yapmasına izin verin. Taze derinin bazen yaralanmaları açık ve korkutucu hissettirebileceğinin farkında olun. Yenilenme yolculuğunuza rehberlik ettiği için spiralin şifasına güvenin. Şifa. Spiral, bilinçaltının derinliklerine inişi ve yeniden doğuşu haber verir. Zamanı doğru olduğu ve doğa güçleri bu çabanızı desteklediği için bu sürecin önüne hiçbir şeyin geçmesine izin vermeyin. Taşlar, dallar ve ip kullanarak içinde en az 3 tur dönecek kadar büyük bir spiral oluşturun. Yavaş bir şekilde spiralin içine girin. Merkeze gelince artık hayatınızda istemediğiniz duyguları ve durumları toprağa bırakın. Girdiğiniz şekilde geriye dönerken yeni yolculuğunuz için kendinizi yeniden şarj ettiğinizi hissedin. Evet arkadaşlar, spiral büyüme ve dönüşüm sembolüymüş. Aslında burada verdiği şifa kısmındaki öneriyi belki biraz şey bulmuş olabilirsiniz. Bu bir şaman kehanet destesi olduğu için o yüzden öyle bir öneri var ama bence çok mantıksız da değil. Diyor ki bir halat alın ve spiral çizin, böyle içeri doğru küçülen ve ortaya doğru yürürken olumsuz düşüncelerinizi, eski düşünce kalıplarınızı düşünerek onları toprağa verin. Daha çok ortaya geldiğinizde yapın ama bence yürüyerek giderken yapılabilir Ortaya geldiğinizde de toprak anaya, toprağa o kötü enerjileri ve eski yanlış düşünce kalıplarınızı bırakın diyor. Ve sonra geri dönerken oradan tekrar başlangıca gelirken de yeni ve güzel şeyler düşünün. Yeni düşünce kalıplarının tohumlarını ekin gibi bir önerisi var. Bence çok mantıklı. Yani özellikle zaten şu an toplumda çok fazla elektriğe maruz kalıyoruz. Hepimizin elinde telefonlar. Ben topraklanmayı çok önemli buluyorum. Hatta bugün de bu videodan sonra gidecektim. Gerçekten toprağa basacaktım. Ve benim seçtiğim kart da buydu bu arada. Söylemedim başta ama bilmiyorum, belki de böyle bir şey yapabilirim. Sadece ben yuvarlak çizip dönerken insanlar etrafımda biraz gülebilir. <laughs> Ne yapıyor bu kız, manyak mı diyebilirler ama kime ne her şeyden önce. Neyse, böyle bir şey yapmak zorunda değilsiniz tabii ki. Ama aklıma şöyle bir şey geldi. Mesela bir defter alın, tamam mı? Ya da bir A4 beyaz bir sayfa ve bir spiral çizin. Büyük bir spiral ortaya doğru. Ve atıyorum kırmızı kalemle dıştan ortaya gidene kadar, ya da öyle yapmayın. Tam ortaya içine eski düşünce kalıplarınızı yazın. Kırmızı bir kalemle mesela. İşte ne bileyim, atıyorum çok olumsuz odaklanma huyunuz vardır ya da kendinizi çok eleştiriyorsunuzdur. Herhangi kötü bir şey olabilir. Mesela geçen gruba bakarsak kendinizden çok ödün veriyorsunuzdur falan. Bunları hep ortaya yazın ve imajine edin. Onları o ortadaki çukurdan böyle yolluyormuş gibi düşünün. İmajine etmek gerçekten işe yarar bir şeydir bu arada. Sonra dışa doğru giderken de mesela yeşil ya da mavi bir kalemle bundan sonra olmak istediğiniz kişinin özelliklerini yazarak mesela kendime değer vermeye başlıyorum. İşte kendimi sevmeyi öğreniyorum. İnsanlara gerektiği kadar değer veriyorum. Böyle daha güzel cümleler, bedenime iyi bakıyorum. Sağlıklı beslenmeye başlıyorum gibi spirali böyle mavi ya da işte istediğiniz bir renk kalemle büyük ve güzel cümlelerle genişleterek tamamlayabilirsiniz. Bence bu güzel bir çalışma olabilir, hem eğlenceli de olur. Çünkü aramızda eski düşünceleri ya da eski kimliğini bırakmış o yılanın, yılanlar biliyorsunuz deri değiştirir ya. O eski deriden kurtulmuş ama tam böyle yenisi de çıkarken acaba mı eski düşüncelere tekrar bir ufaktan geri dönüş yapmış arkadaşlarım var bu grupta büyük ihtimal. Diyor ki eskiyi kazımaktan vazgeçin <laughs> ve yeni oluşmaya başlayan yumuşak derinizi memnuniyetle kabul edin. Yani dönüşüm tabii ki hiçbir zaman kolay olmuyor. Biraz sancılı bir süreç oluyor. O derinin oluşması da biraz zaman alıyor ama o kabuğu artık Orada. Yani oraya geri dönmeyin. O artık size ait değil. Daha e, yeniye kendinizi açtığınız bir döneme kucak açın. E, kabuk çıkarmanın diş çıkarmak gibi sancılı bir şey olduğunu kabul edin ve kendinize biraz zaman tanıyın. Daha olumlu şeyler düşünmeye, kendinizi pozitif bir yönde e, etkil, etkileyen şeyler yapmaya odaklanın diyor bence. E, evet kartlarımız bu kadardı. Umarım mesajlar uygun gelmiştir, uyumlanmışsınızdır. O zaman hepinizi öpüyorum ve iyi geceler diliyorum. Bay bay. Bay bay. Bye.